Bor elementini geçen günlerde ekrana getirmiştik. Bina güçlendirmede çok önemli bir rol oynuyordu. Şimdi hayat kurtaracak bir yöntem daha var. Türk mühendisler tarafından geliştirildi. Petrol bazlı deprem spreyi duvarları güçlendiriyor, yıkımları engelliyor, azaltıyor. Yani hayat kurtarıyor. Merak ettik tabii. Bu yeni buluşu bugün test ettik.
Çok özel bir teste tanıklık yapıyoruz şu anda. Duvarın ön kısmı spreyle güçlendirildi. Arka tarafı ise spreysiz, yani korunaksız. Bakalım arada nasıl bir fark olacak? Ön tarafta sadece bu kadar hasar aldı. Ve bakın farkı gösterelim. İşte hali inanılır gibi değil. İşte son manzara bu şekilde. Duvar tamamen parçalandı. Kiremitler patladı. Gerçekten de akıl alacak gibi değil. Aynı duvarın arka tarafına bakalım. Balyoz darbelerinin vurulduğu nokta bakın sadece eziklik oldu. İşte sprey duvarı bu kadar koruyor.
Depreme karşı geliştirilen bir savaşçı. Adı petrol bazlı deprem spreyi. Duvarları güçlendiriyor, yıkımların önüne geçiyor.
Burada aldığı darbeyi arka tarafa yansıtıyor fakat birliğin bozulmasını engelliyor. Duvarların depremlere karşı ayakta durmasının en önemli nedenlerinden biri bu.
Türk mühendislerin geliştirdiği sprey çok önemli bir yeteneğe sahip.
Arka taraftaki ya, e, yapıyı koruyacak bir kaplama olmadığı için bu parçalanma gerçekleşti. Eğer bu sprey uygulama arka tarafta da olsaydı çok başarılı, fevkalade müthiş bir bütünlük sağlayacaktı.
Deprem spreyi binaların duvar ve kolonlarına uygulandığında güçlü yapışma özelliğiyle sarsıntı anında binanın yıkılmasını önlüyor.
Bakalım hangisi kırılacak, hangisi kırılmayacak. Denemeyi yapıyoruz. Balyoz darbesi. İşte bakın vurur vurmaz kırıldı. Diğerine defalarca vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz ve kırılmıyor.
Çok elastik, çok da sağlam bir malzeme. Çok kısa sürede kürlenmesi ve yapışması da çok yüksek olduğu için e, ilk seferde bir sprey uygulamasıyla e, kaplamayı yapabiliyorsunuz ve bu sayede binanın e, kolonlarını, kirişlerini mesela güçlendirmesi sağlanabilir.
Etkin maddenin önümüzdeki günlerde savunma sanayinde de kullanılması bekleniyor.
Birçok binayı bir arada tutmak amaçlı bütün duvarları kaplanarak depreme karşı güçlendirilir.
Ciddi bir koruma oluyor mu?
Ee, çok başarılı.
Türk mühendislerin geliştirdiği sprey, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde test aşamasını başarıyla geçti. Bir daireyi bu şekilde kaplatmanın fiyatı ise ortalama altmış bin lira.